Yok olsun, bizde de yok da belki bulaştırır size.
O zaman hastaneye git beyefendi.
Bir zarar veriyor. Hoş geldiniz.
Hastaneye git.
Bir dur, yok belki Merhabalar.
Buyur ha. Merhaba.
Efendim bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirdiniz?
Kaç parti var? AK Parti. Cum
M H P, C H P, İYİ Parti, Refah.
e sen sayacaksın bana niye soruyorsun kardeş?
Biz oy soruyoruz. Yani parti size oy verin.
Soruyorum işte.
Tamam.
İçinde bir tane adam yok verilecek.
Kullanmayacak mı?
Hiçbirine.
Peki.
Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı insansa vermez.
Tamam, diğer soru var. AK Parti kongreleri çok kalabalık bir şekilde yapıldı. Kafeler, restoranlar kapalı. Evet. Ne diyorsunuz? Covid oraya uğramıyor mu?
Vatandaş enayi de ondan.
Enayi.
Vergiyi nasıl ödeyecek vatandaş? Ben hastayım bak, ayaklarım şiş. Nereye oturacağım? Çaya bak.
Değil mi? Oturamıyoruz.
Hani nerede? Yazıklar olsun Türkiye Cumhuriyeti.
Kılıçdaroğlu karşında olsaydı ne sorardın? Son soru.
Kılıçdaroğlu karşıma çıkarsa işte Biblo Kemal o, Biblo çalışmıyor Biblo Kemal. Hoşça kal.
Öldürmek suç ama ya.
Gebersin isterse. Adamı ana muhalefet mi? Kukla muhalefet mi? Devlet, devletle ikisi karşıma gelirse sülalesini öldüreceğim. Hoşça kal. Resmi dairem.
Resmi daire.
Gerçekten çekiyor musun?
Evet. Hangi daire çalışıyor?
Hangi daire çalışıyor?
Hangisi çalışmıyor?
<laughs> İşte olmadı işte. O zaman Talip Bey'e sorun. Cumhurbaşkanımız değil.
Evet.
Cumhuriyeti hem başbakan hem Cumhurbaşkanı değil mi?
Evet. Hem AK Parti Genel Başkanı.
AK Parti ha. Nereye çalışıyor ben bir göreyim.
Abi icra daireleri habire icra yapıyor, çalışıyorlar.
Çalışır, icra çalışır. Affedersiniz zenginlerin şeyi.
İcra çalışıyor.
Hadi bir dilekçe ver de geç şuraya Cumhuriyet Savcılığı.
Zor.
Hadi gidelim.
Adalet zor. Ben var.
Nüfus kağıdı çıkar.
Benim benim yedi yıllık bir dava sonuçlanmadı. yedi yıl.
Ya davadan vazgeçtik. Nüfus kağıdı çıkar çocuğuna. Nüfus cüzdanı çıkar.
Randevu almak.
Ya yok. Mezardaki ananı getir diyor. Babanı getir diyor. Kimliğin eski mi yeni mi? Ya bir dakika virüs değilim ben ha.
Dur, bu, ha, sen değilsin ben.
Ben virüs değilim, yeni çıktım.
Tamam dur, ben vermiyorum. Ma mikrofonu kaptırmıyorum.
Ya
Bak, iş yapmak zor diyorsun burada.
dur kardeş dur. Ah, hastaneden çıkmışım ben yine ha. Deli meli değilim.
Ya ben bir şey demiyorum.
Ha, ver onu kardeş.
Biz deliler vermem.
Allah'ını seversen.
Vallahi biri saati yere üç bin lira para verdim, hayatta vermem.
Yok artık ben deli değilim ya.
Ben vermem. Ben vermem. Zimmetli biri saati Bakırköy'de üç bin lira. Benden çıktı. Maaşım gitti bir ay.
Şimdi anan baban var mı hayatta?
Yok, rahmetli olur iki sene.
Allah rahmet eylesin. Çocuğun çocuğun.
Var.
Şimdi nüfus kağıdını kaydır, kaybedersen çocuğun birini götüreceksin çıkarmaya.
Heh. Değil mi?
Hane no yok, sayfa no yok, cilt no yok. Bu nasıl nüfus, nüfus cüzdanı?
Bu okumu
Bu nasıl bir iş diyorsun?
Nasıl nüfus kağıdı ya? Benim cebimde.
telefona döktüler şu anda her şeyi.
Doğru. Zor. Sistem, sistem işlemiyor.
Yok, öldü.
Sağ olasın.
Şimdi Talip Erdoğan'dan kurtulmamız lazım.
Bilmiyorum nasıl olacak?
Memleket nere?
Kahraman Malatya.
Sen duydun mu Kahraman Malatya'yı?
Kahramanmaraş diyor işte.
Tabii Malatya, Malatya, Malatya hiçbir düşman işgaline uğramamış, kahraman odur.
Tabii. Evde yattınız durdunuz.
Olur mu durduk? Biz biz bin beş yüz on altı yılda Malatya'yı dahil etmiş, o güne kadar devletin yanındayız.
Nerede durdun?
Sıkıntı yok.
Tabii. Savaş, Savaşan Trakya, İzmir bölgesi, Akdeniz bölgesi.
Malatya kahraman. Korkumuzdan düşman gelmemiş Malatya, gelememiş.
Korkumuzdan.
Malatya'nın korkusundan, Kayısının enerjisinden.
Tabii tabii.
Tabii. Öyle sağ olun efendim, hoşça kalın.
Ya ne yani?